Kemal Kılıçdaroğlu SSK'yı batırdı mı? Kemal Kılıçdaroğlu 1992 ila 1999 yılları arasında SSK Genel Müdürüydü ve SSK toplamda 2 milyar 150 milyon Türk lirası zarar etmişti. Sosyal devlet anlayışına sahip ülkelerde bu kurumun zarar etmesi pek sorun yaratmaz. Günümüzden örnek vermek gerekirse SGK'nın 2022 yılı açığı 39,7 milyar Türk lirası. Ancak söz konusu yıllarda bu zarar halka yük oluyordu. Haliyle de bu süreç Kemal Kılıçdaroğlu SSK'yı batırdı olarak servis edildi. Otorite iktidardı. Yasalara uymak zorundaydı. Yasalar da zararın sebebini oluşturdu. Peki neydi o yasalar? 1991 yılında Süleyman Demirel'in vaatlerinden biri emeklilik yaşının düşürülmesiydi. Seçimi kazanmasıyla birlikte de sözünü tuttu ve emeklilik tamamen hizmet süresine bağlı oldu. Yaş şartı kaldırıldı. Haliyle bütçe sürekli açık veriyor ve hazineden destek alınıyordu.
34 yaşında birisini emekli ederseniz o kurumu ayakta tutamazsınız.
İşte bu ve buna benzer yasalar ve yasa değişiklikleri SSK'nın devletin hazinesine aşırı yük olmasına sebebiyet verdi. Kemal Kılıçdaroğlu da sanırsam günah keçimiz seçildi.